Bazı yarışmacı arkadaşlarını isyana ikna ettikten sonra Gi-hun yakın arkadaşı Yongbae'nin acımasızca infaz edildiğine tanık olur. İsyana katılan tüm oyuncular aynı şekilde öldürülür. Ancak diskalifiye edilenlerin hepsi öldürülmez. Bazıları özellikle canlı bırakılır çünkü gardiyanlar onların organlarını çalmak ve satmak istemektedir. Aynı gün öğleden sonra odalarında kalmayı tercih eden oyunculara bir hediye verilir. Tabutu açtıklarında Gi-hun'un hala hayatta olduğunu görürler. Gi-hun kendine geldiğinde hiçbir arkadaşının odaya geri dönmediğini fark eder. Bunun üzerine liderin onu sadece yaşananların sonuçlarını görmesi için geri getirdiğini anlar. Bir önceki gece otuz beş oyuncu hayatını kaybettiği için kasaya büyük miktarda para eklenmiş ve ödülün değeri önemli ölçüde artmıştır. Hayatta kalan altmış oyuncuya bir kez daha oylama yapma hakkı tanınır. Yarışmaya devam edip etmeyeceklerini belirleyeceklerdir. Yaşanan tüm kayıplara rağmen kırk bir kişi oyunu sürdürmeyi seçer. Gihun'un başlattığı isyana yardım etmeye çalışan oyuncuların büyük bir kısmı hayatını kaybettiği için adadan ayrılmak isteyen taraf neredeyse tamamen yok olmuştur. Bu durum ödülü sonuna kadar kazanmak isteyen rakip grubun güçlenmesine yol açar. İsyancıların tamamı ortadan kaldırıldıktan sonra Noh Evul, gardiyanlara karşı saldırıya katılan Jong-sok'u kurtarmanın bir yolunu bulur. Onu öldürmek yerine sadece vurur ve hayatta kalmak istiyorsa gözlerini kapatmasını söyler. Ardından onu organ kaçakçılığı yapan çetenin eline hediye olarak gönderir. Daha sonra organ satışını organize eden insanlarla bağlantı kurmak için gardiyan numara yediyi ikna eder ve ameliyatların yapıldığı yere götürülmesini sağlar. Oraya ulaştıklarında Evul silahını çıkarır ve Jong-sok'a operasyon yapılmasını engellemek için oradaki tüm suçluları rehin alır. Ancak tuzağa düştüğünü anlayan numara yedi ona saldırır ve silahını ele geçirir. Tam o anda Evul yedek tabancasını çekip odadaki tüm suçluları etkisiz hale getirir. Sadece cerrahı sağ bırakır çünkü Jong-sok'u kurtarabilmesi için ona ihtiyacı vardır. Ertesi sabah dördüncü oyunun yapılacağı arenaya doğru yola çıkan hayatta kalan oyuncular arkadaşlarının cesetlerini asılı halde görür. Bu manzara oyunlara engel olmaya çalışanların başına neler geleceğine dair açık bir uyarıdır. Takımlar renkli toplarla ayrıldıktan sonra ev sahibi sıradaki oyunun saklambaç olduğunu açıklar. Mavi takım arenadan çıkışı bulup yalnızca iki dakika içinde kaçmak zorundadır. Bu süre içinde çıkamayan oyuncular oyunun sonuna kadar kırmızı takımdan saklanmak zorundadır. Kırmızı takımın görevi ise otuz dakika içinde mavi takımın üyelerini bulup ortadan kaldırmaktır. Bu görevi reddeden herkes diskalifiye edilecektir. Mavi takımdaki tüm oyunculara arenadaki kapıları açmak için birer anahtar verilmiştir. Ancak kapılar bir kez açıldığında tekrar kilitlenemez. Öte yandan kırmızı takım üyelerine birer bıçak hediye edilir ve bu bıçağı kullanarak mavi takımı elemeleri istenir.
Odaya giren oyuncular çıkışı bulmak için ayrılıp farklı yönlere dağılmaya karar verir. Aralarındaki anlaşmaya göre çıkışı ilk bulan kişi diğerlerine haber verecek ve herkes birlikte arenayı terk edebilecektir. Tam o sırada hamile olan Junhee fenalaşır ve Bayan Jang hemen yardımına koşar. Onlara güvenli bir saklanma yeri bulmak için yardımcı olmak isteyen Yeonju ikiliyi merdivenlerden yukarı çıkarır. İki dakika dolduktan sonra arena kapıları açılır ve kırmızı takımın üyeleri içeri girer. Jong-sok'un hayatını kurtaran cerrah hemen ardından infaz edilir. Noh Yul ise Jong-sok'a gardiyan numara yedinin kıyafetini giymesini emreder. Süre sayacı çalışmaya başlayınca kırmızı takım üyeleri odalara dağılıp saklanan mavi takım oyuncularını aramaya başlar. Avcılar hedeflerini bulmak için gruplara ayrılırken Gi-hun ihanetle suçladığı Daeho'nun peşine düşer. Çünkü isyan sırasında Daeho mühimmat getirmek üzere gönderilmiş ama korkuya kapılarak geri dönmekten vazgeçmişti. Bu yüzden pek çok kişi hayatını kaybetmişti. Bu durumu duyan Gi-hun onu bir hain olarak görür ve Daeho'nun ihanetleri yüzünden ölen takım arkadaşlarının intikamını almaya yemin eder. Bu sırada Namgyun'un yardımıyla Myung-ji mavi takımdan bir oyuncuyu eleyip bıçağının kana bulandığını görerek şok geçirir. Öte yandan Yeonju ve Bayan Jang, Junhee'yi bir takipçiden kaçırmaya çalışır. Ancak Junhee merdivenleri çıkarken düşer. Yeonju onu orada bırakmak yerine kendi hayatını riske atarak onu korumaya çalışır. Çıkan mücadelede iki yüz yirmi altı numaralı oyuncunun elindeki bıçağı düşürmeyi başarır ve müttefiklerini kurtarmak için kalbine sapladığı tek darbeyle onu etkisiz hale getirir. Rakip takımdan bir oyuncuyu eledikten sonra Myung-ji eski sevgilisi olan Junhee'nin yanına gider. Amacı onu bu ölümcül oyundan kaçırıp kurtarmaktır. Merdivenlerden düşen Junhee'nin ayağı kırılmıştır ve yürümekte güçlük çeker. Dinlenmek için oturduğunda ise doğum sancıları başlar. Bunun üzerine Bayan Jang ona doğumda yardım etmeye karar verir. Bu sırada kendi takımına ihanet edip kaçan ve ona inananların birer birer elendiğini gören Seon Neo çıkış kapısını bulur. Ancak bu kapının açılabilmesi için üç farklı anahtar gerektiğini fark eder. Elinde sadece yuvarlak anahtar vardır. Diğer iki anahtarı bulmak için tekrar yola koyulur ve çıkış yönünü göstermek amacıyla ölen bir oyuncunun kanıyla duvara ok işareti çizer. Doğum gerçekleştikten sonra Bayan Jang bebeği montuna sarar ve Junhee'ye teslim eder. Tam bu sırada iki yüz iki numaralı oyuncu ortaya çıkar. Yeonju arkadaşlarını korumak için ona saldırır fakat mücadele sırasında bacağından yaralanır. Yaralanmasına rağmen savaşmaya devam eder. Düşmanın elinden bıçağı almayı başarır ve onu tekrar tekrar bıçaklayarak etkisiz hale getirir. Ardından üç kilitli bir kapı görür ve bunun çıkış kapısı olduğunu fark eder. Elinde Bayan Jang ve Junhee'nin anahtarları bulunduğu için kapıyı açmayı başarır.
Ancak dışarı çıkmak yerine arkadaşlarını almak üzere geri döner. Fakat kapıyı tekrar açtığında arkadan haince saldırıya uğrar. Bu saldırı sonucunda Yeonju yere yığılır. Olayı gören Junhee, saldırganın bir zamanlar sevgilisi olan adam olduğunu dehşetle fark eder. Öte yandan kapıyı açmak için gereken diğer iki anahtarı elinde tutan yaşlı bir adam tarafından ihanete uğrayan Seon Neo, Min Soo tarafından bulunur ve oracıkta infaz edilir. Gihun sonunda Deho'yu bulduğunda ona saldırır ve tüm takımının ölümünden onu sorumlu tutmaya çalışır. Ancak Deho, isyanı başlatanın Gihun olduğunu ve eğer o olmasaydı Yang Bey de dahil olmak üzere herkesin hala hayatta olacağını hatırlatır. Fakat Gihun söylediklerini dinlemez, gözünü intikam bürümüştür. Genç adamın boğazını sıkar ve onu oracıkta öldürür. Bu sırada Bayan Jang'ın yardımıyla Junhee çıkışı bulmayı başarır. Ancak tam o anda Jang'ın oğlu ortaya çıkar ve şimdiye kadar hiç kimseyi eleyemediğini itiraf eder. Junhee'ye doğru ilerlemeye başlar. Onu ve bebeğini korumak isteyen Bayan Jang kendi hayatını feda etmeye hazır olduğunu söyler. Ancak oğlu onu dinlemez. Tam o sırada Bayan Jang kendi oğluna saldırır ve onu yere sererek genç kadını ve bebeğini kurtarır. Bu anda süre biter ve oyun sona erer. Oyuncular odaya döndüğünde dördüncü oyunda toplam otuz beş kişinin elendiği ve artık sadece yirmi beş oyuncunun kaldığı açıklanır. Yeni bir oylama yapılır ve bir kez daha daire kazanır. O gece herkes uykuya dalmışken Bayan Jang Gihun'un yanına gelir ve ona bir ricada bulunur. Oyuna insanları kurtarmak için girdiğine inandığını söyler. Bu yüzden John Hee ve bebeğini ne pahasına olursa olsun koruyacağına dair söz vermesini ister. Çünkü bu çocuğun böyle bir cehennemin içinde dünyaya gelmesinin hiçbir suçu yoktur. Aynı saatlerde Noh Yul yetkilinin ofisine gizlice girer ve elindeki bilgileri ifşa etmekle tehdit eder. Böylece onun yardımıyla adadan kaçmak ister. Yanında götürmek istediği kişi ise aslında Jeon Seok olan gardiyan numara on altıdır. Ertesi sabah uyandığında Gihun, Bayan Jang'ın her şeye son verdiğini öğrenir. Oğluna üzülmüş ve hayatına son vermiştir. Kadının kaybı Junhee'yi derinden etkiler. Tam o sırada bir ses yankılanır. Beşinci oyun birazdan başlayacak. Herkes arenaya gitmek üzere hazırlanır. Gihun, Bayan Jang'a verdiği sözü hatırlar. Bebeği kucağına alır ve Junhee'ye yardım edeceğine söz verir. Beşinci oyun alanına geldiklerinde oyuncuların karşısında korkutucu bir başka bebek olduğunu görür. Bu oyunun ip atlayarak köprüden geçme oyunu olduğunu öğrenirler. Amaç halatla zıplayarak köprünün karşı tarafına geçmek ve bunu yirmi dakika içinde tamamlamaktır. Junhee'nin ayak bileğinin durumunu gören Gihun endişelenmeye başlar ama elinden gelen her şeyi yapacağına söz verir. Fakat Junhee kısa süre içinde köprüyü geçemeyeceğini fark eder ve bebeğini Gihun'a teslim eder, onunla birlikte geçmesini ister. İlk geçmeyi deneyen Namgyu olur.
Ancak köprünün yarısına bile gelemeden düşürülerek elenir. Gihun bebeği gövdesine sararak güvenli bir şekilde bağlar ve köprüye adım atar. Köprünün yarısına geldiğinde yapıda bir kusur olduğunu fark eder. Tüm zorluklara rağmen Gihun ilerlemeyi başarır ve birkaç saniye içinde köprünün karşı tarafına ulaşır. Bebeği kurtardığı için büyük bir rahatlama hisseder. Hemen ardından John Hee'ye yardım etmek için geri dönmek ister. Ancak diğer yarışmacılar köprüye hücum eder ve geri dönmesine engel olurlar. Sıradaki oyuncu doksan altı numaralı yarışmacı olur. Köprüyü geçtikten sonra diğer oyuncuları itmeye başlar. Amacı bu turda herkesi saf dışı bırakmak ve bir sonraki oylamada X tuşuna basarak ödülü yalnızca Gihun'la paylaşmaktır. Bu sırada bazı oyuncular geri dönmeye karar verir fakat iki yüz üç numaralı yarışmacı fırsattan yararlanarak onları da köprüden aşağı iter. doksan altı numaralı oyuncunun bencil tavrına öfkelenen Gihun aynı şekilde onu da köprüden iteceğini söyleyerek tehdit eder. Bu hamlesi işe yarar. Adamı geri çekilmeye ikna eder. Gihun'un amacı kalan oyuncuların bir an önce karşıya geçmesini sağlamak ve Junhee'yi kurtarmak için zaman kazanmaktır. Son yarışmacı da karşıya geçtikten sonra Gihun yeniden Junhee'ye ulaşmak ister. Fakat genç kadın ona durmasını söyler. Zamana bakan Junhee, Gihun'un iki kez daha geçip dönmesine yetecek süresi olmadığını anlar. Bu yüzden ona yalvarır. Lütfen hayatta kal. Bu bebek için yaşa. Son sözlerini söyledikten sonra Junhee uçurumdan atlayarak elenir. Aynı anda liderin odasında V I P'ler arasında bir tartışma başlar. Annesi elendiğine göre bebeğin ne olacağı konuşulur. Bazı V I P'ler bebeğin iki yüz yirmi iki numaralı oyuncu olan annesiyle birlikte değerlendirilmesi gerektiğini ve bu yüzden onun da elenmesi gerektiğini savunur. Ancak o sırada lider duruma müdahale eder ve farklı bir öneri sunar. Bebek annesinin yerine geçerek yeni iki yüz yirmi iki numaralı yarışmacı olacaktır. Bu haber arenadaki oyunculara ulaştığında herkes büyük bir öfkeye kapılır. Yarışmacılar bebeği de ortadan kaldırmaya karar verir çünkü ödülü bir kişiyle daha paylaşmak istemezler. Ancak gardiyanlar araya girer ve artık oyuncular arasında şiddetin tolere edilmeyeceğini açıklar. Herkesin ödülü kazanma şansının eşit olması gerektiği vurgulanır. Final oyunundan önce kalan oyunculara bir nezaket jesti olarak büyük bir ziyafet verilir. Hatta bebek bile beslenir. Yemek sırasında bir gardiyan oylamanın başlayacağını duyurur. Fakat butonlara basılmadan önce son oyunun kuralı açıklanır. Bu kez oyuncular kendi aralarında üç kişiyi seçip elemeye karar vereceklerdir. Geriye kalan altı oyuncu büyük ödülü paylaşacaktır. Oylama başladığında sadece Gihun ve Minsu X butonuna basar. Bu karar onların hedef haline gelmesine yol açar. Diğer oyuncular bu ikiliyi ve bebeği elemeye karar verir. Bu sırada adadan Jong-suk ile birlikte kaçmakta olan Noh Yul liderden gelen bir mesaj alır. Geri dönmezse adamın hastanedeki küçük kızını öldüreceğini söyler. Kızın hayatını kurtarmak isteyen Noh Yul saklandığı yere geri döner ve Jong-suk'a aceleyle kızına ulaşmasını çünkü tehlikede olduğunu söyler.
O gece Gihun liderin odasına çağrılır. Lider hem Gihun'un hem de bebeğin hayatta kalması için bir teklifte bulunmak istediğini söyler. Onların bir sonraki oyunda hedef olduklarını bildiğini söyleyen lider ona bir hançer verir ve rakiplerini bu silahla ortadan kaldırmasını emreder. Neler olup bittiğini anlamaya çalışan Gihun neden bana yardım ediyorsun diye sorar. Bunun üzerine adam maskesini çıkarır ve o an Gihun dehşetle gerçeği öğrenir. Oyun boyunca müttefiki gibi davranan kişi aslında bu korkunç yarışmanın gerçek lideri olan Inho'dur. İhanetin ortaya çıkmasıyla öfkeye kapılan Gihun hançeri eline alır ve Inho'ya saldırmak üzere hazırlanır. Ancak onu öldürmenin ertesi gün gerçekleşecek oyunu durdurmayacağını fark eder. Bunun üzerine hançeri alıp yavaşça yatakhaneye doğru yürürken aklında tek bir düşünce vardır. O çocuğun hayatta kalmasını sağlamak. Junhee'ye verdiği sözü tutmakta kararlı olan dört yüz elli altı numaralı oyuncu sabahki ölüm oyununda rakiplerinin üzerine yürümeye hazırlanır. Tüm bu olanları Inho sessizce izlemektedir. Yıllar önce aynı oyuna katıldığında Inho da eski liderden bir hançer almıştı. O silah sayesinde büyük ödülü kazanmayı başarmıştı. Şimdi sıra Gihun'dadır. Inho onun karakterini sınamak ve kendisine ne kadar benzediğini görmek istemektedir. Ancak liderin beklediğinin aksine Gihun içgüdülerine yenilmez. Kolay yolu seçmek yerine oyunu adil bir şekilde oynamaya karar verir. Ertesi sabah yarışmacılar oyun alanına yürümeye hazırlanırken Noh Yul üssü basar ve yetkiliyi tehdit ederek iki yüz kırk altı numaralı oyuncunun tüm kayıtlarının silinmesini ister. Canını kurtarmak isteyen görevli bir kopyanın liderin odasında basılı olarak bulunduğunu söyler. Noh Yul asansöre binip üst kata çıkarken aniden saldırıya uğrar ve üstün rütbeli amiriyle ölümcül bir düelloya girişir. Karnından ağır şekilde yaralanan genç kadın kendini sürükleyerek asansöre kadar ulaşır ve son anda silahına yeniden kavuşarak rakibini öldürmeyi başarır. Diğer yarışmacılar yukarıya çıkmak üzere kaldıraçlı bir platforma binerler. Zirveye taşındıkları anda sunucu son oyunun kurallarını açıklar. Gökyüzü kalamar oyunu başlamak üzeredir. Yarışmacılar kare, üçgen ve daire olmak üzere üç platformda birbirlerini aşağı itmek zorundadır. Eğer bir ya da birden fazla oyuncu hala hayattayken platformdan düşürülürse, kalan tüm yarışmacılar bir sonraki platforma geçmeye hak kazanır. Kırmızı butona basılarak zamanlayıcı başlatıldıktan sonra oyuncuların ilk turu tamamlayıp birini uçurumdan aşağı atmak için oy kullanmaları adına on beş dakikaları vardır. Bu sırada Myungji duruma müdahale etmeye karar verir. Hedef alınması gereken en kolay kişinin Minsu olduğunu söyler. Oradaki kimse Myungji'nin çocuğun babası olduğunu bilmediğinden onun söylediklerine kulak verir. Ancak kimse Minsu'yu aşağı itmek istemez. Çünkü onu iterken beraber düşmekten korkarlar. Bu sorunu çözmek isteyen Myungji, platformun ortasına sabitlenmiş bir demir çubuğu alır ve Minsu'yu aşağı iter.
Bu hamleyle birlikte üçgen platforma geçmek için bir köprü belirir. Oyuncular köprüye yönelirken bazıları Gihun'dan bebeği teslim etmesini ister. Ancak Gihun bunu reddedince onu çocukla birlikte aşağı atmakla tehdit ederler. Fakat bu durumda başka bir sorun ortaya çıkar. Eğer Gihun ve bebek düşerse geriye elenecek kimse kalmayacak ve oyuncular kendi içlerinden birini feda etmek zorunda kalacaktır. Bu yüzden onu kandırmaya çalışırlar ve sıradaki elenen kişiyi kura ile belirleyeceklerini söylerler. Ama bu adamlara hiç güvenmeyen Gihun onların planına inanmaz. Bu sırada üç yüz otuz altı numaralı oyuncu Gihun'a saldırır. Ancak Gihun adamın tulumunun belinden bağlandığını fark eder. Böylece müttefikleri onu çekerek aşağı atmaktan kurtulabilecektir. Bunun üzerine hançerini çıkarır, kumaşı keser ve yanına yaklaşan herkesi saldırmakla tehdit eder. Adamın arkasının dönük olduğunu gören Myungji metal çubuğu alır ve dört yüz elli altıya kenara çekilmesini söyler. Ardından üç yüz otuz altı numaralı oyuncuyu aşağı atar. Bu hamle sonrası Myungji Gihun'un tarafında olduğunu söyler ve herkesin önünde bebeğin kendi oğlu olduğunu açıklar. Artık her ikisinin de silahlı ve kararlı olduğunu gören yaşlı adam ve ekibi bu ikiliden birini kolay kolay eleyemeyeceklerini anlarlar. Bu yüzden aralarındaki en zayıf kişiyi feda etmeye karar verirler ve sıradaki turda otuz dokuz numaralı oyuncuyu elemek için anlaşırlar. Ancak Gihun kabul etmez ve eleneni kura ile seçmenin en adil yöntem olduğunu savunur. Tam bu esnada iki grup arasında kavga patlak verir. Bir sonraki tura geçilmeden önce Myungji yüz numaralı oyuncuyu eleyerek turu bitirir ve zamanlayıcı sıfırlanır. Ancak sıradaki kurbanın kendisi olacağını anlayan otuz dokuz numaralı oyuncu planları bozmak için kendi isteğiyle platformdan atlayarak elenir. Bu sırada Myungji zaferini garanti altına almak için yeni bir plan düşünürken Gihun'un son platforma geçmesini göze alamayacak kadar riskli bulan Myungji çocuğu teslim etmesini ister. Onu uçurumdan aşağı atarak kazanmayı planlamaktadır. Genç adamın gerçek niyetini anlayan dört yüz elli altı numaralı oyuncu çocuğu vermeyi reddeder ve onun yerine kendi canını feda etmeyi teklif eder. "Beni at ama bu çocuk yaşayacak" der. Fakat Myungji bu anlaşmayı kabul etmez. Çocuğu ister ve Gihun'u üçgen platforma geri dönmeye zorlar. Gihun verdiği sözü tutmanın tek yolunun bu olduğunu anlar ve çocuğu teslim eder. Ardından hançerini çekerek daire platformuna atlar. Artık Myungji'nin hayatta kalmak için kendi oğlunu bile gözden çıkarabileceğini gören Gihun, onun bu fedakarlığı hak etmediğine karar verir ve çocukla birlikte bu oyundan sağ çıkmak için savaşmaya karar verir. Ancak Myungji hançeri aldıktan sonra Gihun'a saldırır ve ikisi birlikte platformdan düşer. Fakat Gihun bir kenara tutunmayı başarır ve hala Myungji'yi kurtarmaya çalışır. Ancak Myungji'nin tutunduğu özel kıyafet yırtılır ve adam aşağı düşerek hayatını kaybeder.
Gi-hun kendini yukarı çekerek altıncı turu bebekle birlikte kazanan oyuncu olur. Fakat bir sorun vardır. Myung-ji platformdan düşmeden önce zamanlayıcı başlatılmamıştır. Yani onun elenmesi teknik olarak geçersiz sayılmıştır. Butona bastıktan sonra Gi-hun kendisini çok zor bir kararın eşiğinde bulur. Ancak Junhee'ye verdiği sözü hatırlar. Çocuğu kurtarmak için kendini feda eder. Platformdan atlayarak oyundan elenir ve hayatını kaybeder. Tam o anda lider bir sahil güvenlik botunun adaya yaklaştığı bilgisini alır ve tahliye alarmını devreye sokar. Tüm personel adayı terk etmeye başlarken Junho tesise sızmayı başarır ve kardeşinin peşine düşer. İçeri girdiğinde Inho'yu bir bebeği kucağında taşırken gören polis silahını indirmek zorunda kalır. Çünkü binanın içinde bir bomba olduğunu bilmektedir. Bunun üzerine geri çekilir ve tekrar denize açılır. Birkaç dakika sonra tüm ada havaya uçar. Böylece hem oyunla ilgili tüm fiziksel kanıtlar yok edilir, hem de insanların sistematik biçimde ortadan kaldırıldığı bu karanlık organizasyon sonsuza dek örtbas edilir. altı ay sonra Noh Yul hem Jang Sok'un hem de kızının hayatta ve güvende olduğunu öğrenir. Küçük kızın hastaneden taburcu olduğunu duymak onu büyük ölçüde rahatlatır. Bir gün evine dönen Junho kapısında Junhee'nin bebeğini bulur. Yanında ise altıncı turun son kazananı olduğu yazılı bir kart ve tam kırk beş milyar wonluk ödülün olduğu bir zarf vardır. Gihun'un ölümünden sonra Inho, Gae-young'u ziyaret eder ve ona babasına ait tüm eşyaların bulunduğu bir kutu bırakır. Kutunun içinde büyük bir meblağ içeren bir kart da vardır. Kızın evinden dönerken Inho bir ara sokakta bir adamın rastgele biriyle Dakshi oynadığını görür. Hemen anlar ki yeni bir oyun turu başlamak üzeredir.